Merhabalar, Şüheda Mercan ben. Hala bir üniversite öğrencisiyim ve genç bir girişimciyim aslında. Bu anlamda birçok farklı zorlukla karşılaştım girişimcilik ekosistemine girdiğimde ve KAI platformuyla birlikte artık aslında hem kendimin hem de diğer kadın girişimcilerin desteklendiği bir platform için yola çıktım.
Merhaba, ben İpek Badırgalı. Uzun yıllar kurumsal hayatta kurumsal iletişim, pazarlama ve iş geliştirme alanlarında yöneticilik yaptıktan sonra kendi şirketimi kurdum. Aynı zamanda SMA ve nadir hastalıklarla ilgili bir sosyal girişimim var. Ben de bu alanda bir kadın girişimci olarak birçok zorlukla karşılaştım. Ve Brothers'ın Hayata Karışan Kadınlar Projesi kapsamında 10 kadın, farklı yetkinliklerden 10 kadın bir araya gelerek KAI platformunu kurduk. Amacımız da kadın girişimcileri desteklemek üzere çalışmak. KAI platformu öncelikle kadınların fonlardan ve hibelerden aldığı payı artırmayı amaçlayan bir platform. Öncelikle bir KAI app geliştiriyoruz. Şu anda arama motorumuzda çalışmalarımız, web sitemizin çalışmaları sürmekte. Lansmanını Ocak ayında yapmayı hedefliyoruz. Biz bu arama motoruyla ulusal, uluslararası bütün fonları aynı platformda birleştireceğiz. Onun haricinde kadın girişimcileri desteklemek üzere akademi planımız var. Akademide kadın girişimcileri destekleyecek eğitimler, içerikler hazırlayacağız. Daha sonrasında ise mentor eşleştirmelerimiz olacak. En son adımda ise biz de kadın girişimcileri yatırımcılarla buluşturmayı hedefliyoruz. KAI aslında kendisi de finansal sürdürülebilirliğini bulduğu bu fonlardan pay alarak gerçekleştirecek. Biz öncelikle 10 kadın olarak kendi projelerimizi hayata geçirmeyi, daha sonra da diğer projeleri, diğer kadınların projelerini hayata geçirmeyi hedefliyoruz.
Aslında biz çok yeniydik GVG'ye başladığımızda bir fon almıştık ve yolumuza devam ediyorduk. Kendimizi güncellememize ve tekrar acaba nerede eksiklerimiz var diye sorgulamamıza sebep oldu ve yaptığımız bu farklı farklı sunumlarla kendimizi de geliştirme fırsatı bulduk. Bugün de burada birçok farklı yatırımcıyla ve girişimciyle birlikte buluşuyor olmaktan oldukça mutluyuz. Bu şekilde bizi görünür kıldığınız için de sizlere teşekkür ederiz.